Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel ve şahane bir örgü modelim var arkadaşlar. Hem yelekler için, süveterler için, hırkalar için çok güzel bir model. Bu modelin adı arkadaşlar su dalgası modeli. Çok güzel ve şahane duruyor. Böyle size göstereyim. Ve çok kolay bir model. Burada hemen yapılışını size göstereceğim. üç numara şiş kullanıyorum. Ve ipim de arkadaşlar Alize ipi. Hemen ilk önce altını kuracağım. Altını arkadaşlar bu şekilde ikisinin arasına alıyorum. Ve modeli size göstermek için bir miktar altını kuracağım. Çok güzel ve çok gösterişli bir model. Su dalgası modeli. Model için bu kadar yeter arkadaşlar. Buraya bir düğüm atacağım. Hatta iki düğüm atacağım açılmasın diye. Ve hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar bir sıra düz örüyorum. İlk sırayı düz ördüm arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi burada da arkadaşlar modelimizi atacağız. Modelimizi nasıl atıyoruz? Öncelikle arkadaşlar ilkini yapıyorum. İkincisini yapmıyorum.
Üçüncüsünü yaptım. Bir tane alıyorum arkadaşlar. Bir tane yaptım, bir tane aldım, bir tane yaptım. Bu şekilde modelimizi işliyoruz. Bu modeli arkadaşlar siz lastiklerde de kullanabilirsiniz sadece. Bir tane yaptım, bir tane yapmadım. Böyle arkadaşlar. Ve bu sırayı tekrar düz örüyorum. Bu ön kısmı arkadaşlar, ön kısmını her zaman düz örüyorum. Arka kısmından da modelimi koyuyorum içine. Model giriyor. Bu şekilde arkadaşlar su dalgamızın ilk sırası oluştu. Şimdi tekrar dönüyorum. İlk önce arkadaşlar ilkini yapmıştım. Şimdi ilkini yapmıyorum. İkincisini yapıyorum. Bu şekilde hep yaptığımızın üzerine bu sefer yapmıyoruz. O ilmeği alıyoruz. Yapmadığımızın üzerine bu sefer onu yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu alıyorum. Yani sıraları değiştiriyoruz. Tekrar ön kısmını düz yapıyorum.
Böyle arkadaşlar. Tekrar arka kısmına girdik. Şimdi arkadaşlar yine bu şekilde bunu gördüğünüz gibi yine bir tanesini öreceğim, bir tanesini örmeyeceğim. Geçen sefer ilk baştakini örmedim. Şimdi örüyorum. Bunu alıyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Su dalgası modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Sadece bir tane alıp bir tane almıyorsun. Sonra bir dahaki sırada o aldığını almayıp öbürünü alıyorsun. Bu sıra yine düz örüyorum. Hep ön kısmını düz örüyorum. Yine arkadaşlar bu şekilde ilkini yapmıyorum. İkincisini yapıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde. Şöyle baktığınız zaman anlarsınız hangisini daha önce yapıp yapmadığınızı. Zaten belli oluyor burada arkadaşlar. Modelimiz böyle arkadaşlar. Su dalgası modeli çıktı. Sonra düz yapıp tekrar model kurabilirsiniz. Ya da düz şekilde komple su dalgası da olabilir. Siz hangisini uygun görürseniz. Bunu arkadaşlar kenarda yeleklerimizin, e, hırkalarımızın kenarına tek de koyabilirsiniz. Size kalmış bir şey. E, su dalgası modeli kısaca arkadaşlar bu şekilde size gösterdim. Umarım iyi anlamışsınızdır. Hepinize teşekkür ederim. Lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.